Bak şimdi pasifist ekliyor bu. Zıplamayacak oraya. Birazcık vurayım. Q atıyoruz. Güzel vurdum. Yaklaşmayacak. İrelia minyonlara Q attığı zaman ben de adama Q atmam gerekiyor. Niye atlamıyorsun? Şöyle Q atalım. Şimdi 2 olacağız. Bakalım kesebileceğiz mi? Bakın öldü. Öldün ama. Çok hızlı kestik. Bir de flash da atamadı. Şurayı hemen push diyeyim, minyonları kaçırsın. Direkt 2 level avantajını kullandım ya. Bilerek şey yaptım. Minyonları vurdum ki 2 level olayım. Bir de normal saldırı yaptım. Yerime ekledim. Fark etmişsinizdir. Hep takas halindeydim. Şimdi 600 para oldu. Base'e gideceğim. Şunları alsam daha güzel olur ama. Alamayacağız gibi. Tamam, battık, bunda artık gidebiliriz. İşte hasar yemesinin sebebi şey oluyor. Direkt yenilmez. Şu bitiriyor ya. Yani son siteye geldiği zaman her türlü vuruyorsunuz. Bir tane daha bunları alacağım. Bir de saldırı alacağız. Şimdi can çalmam fazla, canım da fazla. Adamda bir item yok. Sadece musibet var. Şimdi yeniden kesmeye çalışalım bakalım. Biraz sakin oynayalım. Bekliyorum. Dedim onu yemedi. Yine dürteceğim. Bunu almak için gelecek. At Q'nu buna. Bakın yenilmesi de ekliyorum. Öldü. Öldün ya. Buradan bir şey yapılmaz ki. Tamam, flash'ını aldık. Şimdi çok zorlamayalım. Zaten kesemeyeceğim. Şimdi flash farkımız var. Şöyle göstereyim. Flash'ı ne zaman kullandı bu? Dakika 4'te kullanmış. Yanında kaçırdık. Yani flash dakika 9'da gelecek. Şimdi o ikili de nasıl oluyor? Dalsana onu bir. Bak Kayn'ı bekliyor toptan. Tepede Kayn var. Çok belli yani dalmasından. Gelsin bakalım Kayn. Belki bir şeyler yaparız. Şimdi bunu almak için Q atacak. Ben de şöyle bir şey yapıyorum. Güzel vurduk. Dürttük yani adama. Şuradan çıkıyorum. Buraya da vuramadı. Buradan çıkayım. Gönder var mı? Base'e gidecek galiba. Flash'ımı kullanmayacağım. Diyorum ya, sakin bir şekilde oynuyorum. Hiç gerek yok flash atmaya. Geldiği zaman bir şekilde kesmeye çalışırız. Ama şey yapabilirdim. Yollardan kayıp da Q flash yapabilirdim. Şimdi kuleden bir stack alalım. Kayn bottaymış. Niye bana gelmedi? Normalde her zaman Yasuo gank atarlar. Bakalım ne zaman gelecek.
Şimdi yeniden base'e gidiyorum. Ya da gitmeyelim. Birazcık altın lazım. Şunları aldıktan sonra gideyim. Alabildik mi? Güzel, aldık milyonları. Bu da zıpladı, zıplamadı. Bu sefer kestiler beni. Flash'ı bilerek kullanmadım. Ben Kayn'ı aldık ile. Kayn'ın gelmesini beklemiyordum ya. Hareket hızım baya yavaş. Yasuo'da bir de mobilite lazım. Bakın şimdi ready çıkacak bunu. Şuraya wardlayacağım. Hem Kayn'ı görmüş oluruz. Kuşlarını almış. Şöyle bir göstereyim de bizim takım da görsün. Bu da vampir ası almış. Acaba çivili mi alsam Yasuo'ya? Çivili diyorum, dikenli elek. Hem can çalmasını counterlarız. Ya öldün ama direkt counterladım. Duvarım vardı yani, ulti atmayacaktı. Tutuşturu da gitti. Bakın Kayn'ı da gördük. Red'ini alıyor. Bana uğrayabilir. Bu da 6 level. Gölge suikastçı olacakmış. O zaman ben dikenli elek alayım. Tek yemeyelim bunlardan. Birazcık şey lazım. Zırh lazım bize. Bak bana geliyor. Öldüm. Flash'ını kullandı. Şunları alayım. Öyle öleyim. En azından milyonları almış olduk. Yaptığım hata zaten bana geleceğini biliyordum. Geriye çıkmam lazımdı. Şimdi tutuşturuyor ki bence yeniden kesebilirim. Çünkü kritiğim var bu sefer. İnşallah kritik vurabiliriz. 138 kritik ihtimali var. Yani neredeyse 3 vuruştan 3 vuruş diyorum, 10 vuruştan 4'ü kritik olacak gibi. Hadi gelsin. Bir yaklaşsın, üstüne kayacağım. Acaba ne kadar vuracağız? W gereksiz kullanıyor. Oyunları almak için yapıyor bunu da. Dalacak mısın? Dalmıyor. Hiç vuramadık. Bu da bizi aldı. Yapacak bir şey yok. Keşke ultim Kayn'da tutsaydı, hasar vurduk. Ne kadar lazım bize? 500 gold. Kayn ölü. Şimdi birazcık farmlayalım. Şu itemi aldıktan sonra takasa gireyim. Acaba kesebilir miyim? Deneyeyim mi ki? Tutuşturum da var. Dalacak mısın? Dalarsa kesebilir ya. Bakalım atlayacak mı? Tam zamanda zıplattık. Bence keserim gibi. Deneyeyim mi ki? Ama Kayn'ı bekliyordur bu şimdi. Ben birebir dalmaz.
Bak demiştim. Kayn bir gelmesen bana. Hep geliyorsun ya. Şunu da bir alsaydık. Olmadı. Kayn'ın İrelia pire mi sizce? Sürekli bana geliyor fark ettiyseniz. Yayıncı fokus bilemiyorum ki. İtem aldım ya şu an çok sorun olmayacak gibi. Can simidi de var. Ses verelim. Şu yeniden kesmek gerekiyor. Bakalım Kayn yeniden bana gelecek mi? Teemo'yu kestiler bence. Bana gerek yoktur. Tam İrelia gitmiyor. Şu an gidiyor. Trundle çıkman gerekiyor. Kayn bana geldi. Alır mıyız? Bakmanız lazım. Aa, ulti basamadım. R'ye bastım olmadı. Çok tuhaf. Şimdi Kayn gelecek çalmak için. Çaldırmayalım. Çok iyi. Şunu da ben alayım. Güzel oldu. Şimdi ebedi aldığım zaman çok zevkli olacak ya. Şunları bir alayım hemen. Kuleyi aldık galiba. Bu kuleyi de alırız. Bakalım İrelia gelecek mi? Kulerin hepsini kaçırdık. Artık zorlamayacağım. Burada da kurtlar yokmuş. Mavi var mı? Aa, güzel. Bedavadan şunu bir alalım. İnşallah Kayn gelmez. Artık sonra base'e gideceğim. Geliyor. Şunu da keselim. İyi ki Irelia gelmedi ya. Az daha ölecektim. İtem sayesinde hayatta kaldık. Çok kastım, şimdi durmayacağım. Şunu da alamadı gelmişken. Ebedi bitecek galiba, 15 dakika oldu. Şu an öyle bir vuracağım ki arkadaşlar. Maç bitti direkt. Hatta Yone Yasuo 2 item bakıyor. Ölümsüz kalkan bir de ebedi alıyorsunuz. Direkt maç bitiyor. Çok vuruyorlar. Düzgün oynarsam bir kuadramız var galiba. Geliyorum. Zek girme. Bekleseydin keşke beni. Geldim. Şunu keselim. Bedavadan aldık.
Milyonlar gelsin. Hadi kayayım ben de bir. Nasıl gireceğiz? Zıplasaydı direkt ulti basacaktım. Trundle'ın E'sine basamadım. Çok uzakta kaldım. Red var mı? Yokmuş. Keşke olsaydı. Buraya birisi gelmeyecek mi? Kayn gelirsin bence ya. İnşallah ölmeyiz. Ward varmış. Hemen geriye çıkıyorum. Tepede Irelia var. Buraya da wardladı. Hadi zorlamayacağım şimdi. Bunlar kesebilir beni çünkü drakları var. Çelik atma ismesi var. Bir de fani hatırası var. Şunu alayım. Burada bir görüş olsun. Irelia topa çıkmış. O zaman şu kuleyi alayım. Ama Zilean sal burayı. Ez de geldi. Kesin ultisi var şimdi. Ez'e giremeyeceğim. Tek atmam gerekiyor. Tamam, Ez'i kestik. Keşke Kayn'ı da alabilseydim. Birazcık kötü oynadım. Çok daha güzel oynayabilirdim. Kuleden gereksiz hasar aldım. Kayn'ı düşünmedim. Kog'Maw aldı, onu alamadı. Çok iyi ultiyle aldı. Şimdi ayakkabıyı alacağız. Hasarım bayağı fazla. Acaba ne alsam? Ölümün dansı almayalım. Ben bir çivili alayım ya da ölümün dansı alalım ya. Şu an çivili biraz saçma olacak gibi. Hem hasar da veriyor ya. Daha güzel olur. Şöyle yapayım. Çivili almayacaktık zaten. Dikenlere kalacaktım. Tamam, şu an çok iyi oldu. 152 zırhım var. Hasarım çok fazla. Saldırı hızımız var. Artık ölmeyiz gibi. Kim var şimdi burada? Zilean var. Bir de Ez gelecektir. İrelia geliyor. Bakalım birebir de alacak mı bana? Zırhım o kadar fazla ki şu an kesemez. Hadi artık şunu alalım. Bunun niye süresi bitmedi ya? Bir de ultiyi beklettim biraz. Trundle'ı kesmişler. Birazcık can çalayım. Şunu da alayım. Mavi yokmuş. Tim almış. Şimdi şuradan pushlayacağım. Benim farm da bayağı olmuş. 20 dakikada 190 farm olmuş. Hepsi midde. Hadi deneyelim birazcık daha. Teemo mu geldi? Denemesem mi acaba ya? Boşuna deneyeceğim şimdi. Büyü direncim yok ya. Kesebilir beni. Geliyorum bir de. Acaba baron mu alsak?
Kestik bunu da. Şunu da alalım şöyle bir. 2000 para oldu. Ne kadar da ölümün dansı? 2300. Birazcık daha minyon lazım. O zaman topa çıkıyorum. Toptaki minyonları alayım. Alamayacağız galiba. Kayn salmayacak. Yo, alırız. Tarpini varmış. Öldük mü? Ölmedik. Bütün Q'ları kaçırdım. Ona rağmen ölmedim ya. Zırhım o kadar fazla ki ultime bir saniye vardı. İyi ki zırh almışım. Çok fazla vuramadılar. Her taraf mantar. Hadi artık zorlamayalım, ben base'e gideyim. Bunu nasıl yedik? Öldün ama. Ultisi bir işe yaramadı. Kayn'da kopmalı kesti. Beni keşke burada bırakmasaydım, ben ne yapacağım? Yardım lazım. Minyonlar gelin buraya. Kaya kaya gideceğiz artık. Olmadı. Çok kötü oynadım. Şey düşündüm, hortumum olur. Kaynatırım, sonra yukarı doğru kaçarım diye. Hortum bitmiş. Şurada fark etmişsinizdir. Zaten sonra trolledik biraz. Flash çöpe gitti. Ama olur böyle. Giriyoruz mu buna Kog'Maw? Şöyle bir göstereyim. Ama Kayn var. Keselim şunu ya. İlk ulti bastım. Havada kaldı bir de. Hadi artık alalım bunu. Aslında Kog'Maw base'e gidebilir. Biz ikimiz alırız bunu. Base'e gideyim mi? Çivili bitti. Hadi şunu alayım gideyim. Bedavadan maviyi de aldık. Irelia 2-11 olmuş. Çok yere düşmüş. Hadi bir de koruyucu alacağım. 218 zırhım mı var? 250 falan olacak galiba. Şimdi 16 levelim. Adam 12 level. Ez de 12. Bu da 12. Zac bir zıplatsa 3'te 3'ümüz var galiba. Geliyorum Zac. Zıplatır mısın ki onlara? Zıplatırsan biter direkt. Trundle botta Irelia kovalıyor. Büyük ihtimal dövmüştür onu. Birazdan dövecek. Zac'i bekliyorum da bota gidiyor. Şuna vurmamız gerekiyor ya. Zac gelseydim buraya. Zaten Trundle kesecek ki onu.
Geri combo yapacaktık ya. Bak boşuna gitmiş. Ben nasıl ulti basayım ki şimdi? Bilerek basmadım. Şu an basarız tabi. Bizimkiler bottan yarayacakmış, tamam o zaman. Biz de şunu bir alalım artık. Keşke ölseydi. Zıplatamadım. Şuraları kaçırmasak daha güzel olacak. Onu da yemedi. Bitti galiba bu sefer. Can çalmam gerekiyor. Yine ulti basamadık. Zaten ulti basmaya gerek kalmadı. Bas çıktı mı çöpe gidecekti ultimiz. Şunlara kullandım ya. Hiç combo yapamadık. O kadar pikler vardı bir de. Yine zıplamadılar. Base'e gireyim mi son kez? Tamam, iyi ki ölmedik.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile but don't speak. Will you please slow down?